Şimdi kapıya bir kızcağız geldi. Plajdaki kız. Hani Ferhat'ın suni teneffüs yaptım dediği kız vardı ya.
Niye gelmiş?
Şeye gelmiş kız. Ben nasıl söylesem şimdi bunu? Kız söz ver üzülmeyeceğini.
Ana söyle dedim.
Kızcağız der ki Ferhat der beni orada öptü der. Sultanın kalbi kırılmasın diye suni teneffüs mü derler ona, ne o yalanı uydurdu der.
Bak ne demiştim ben sana ana?
Kız aferin kız. Bak hakikatesi bildim bunu. Kız şimdi der ki biz der Ferhat'la birbirimizi der çok severiz der. Hani Sultan da aradan çekilsin artıkın der.
Alsın Ferhat'ını başına çalsın. Meraklısıydım sanki.
Ferhat Sultan'ı kırmak istemez, onun için doğruları söyleyemez dedi. Ne olursunuz dedi. Gelince Sultan'a bu anlattıklarımı anlatın dedi kız.
Namussuz Ferhat. Kendi de konuşmaz, eli sidikli kızlarını yollar konuşmaya. Kız ana, bunda hiç haysiyet kalmamış.
Kız dedi sen haklısın kızım. Hiç o dediğine kalmamış bu ulan.